Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Torku bir litre süt geliyor, yirmi yedi liradan satılacak. Dana döner beş yüz gram iki yüz otuz beş lira. Arpacı tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gram yüz on dokuz lira. Yöresel peynir çeşitleri altmış lira. Akpınar tam yağlı klasik peynir üç dilim yüz yetmiş lira. Aytaç piliç sucuk dört yüz elli gram yetmiş dokuz lira. Piliç çıtır kıtır fileto bir kilogram yüz otuz dokuz lira. Anka yarım yağlı tost peyniri iki kilogram üç yüz kırk dokuz lira. Krem peynir ikili paket elli beş lira. Duranlar yarım yağlı taze beyaz peynir yüz lira. Maret lezzetince hindi füme kırk lira. Namet dana Macar salam ikili paket kırk üç lira. Hazır mıhlama kuymak seksen beş lira. Dost beş kilogram yarım yağlı yoğurt yüz altmış lira. Torku üç kilogram yoğurt yüz yirmi dokuz lira. Sek bardak ayran yedi lira. Torku bir litre ayran otuz üç lira. Banvit piliç jumbo sosis elli dokuz lira. Akto sade ve karamel dondurma yüz otuz lira. İçim kefir yirmi üç lira. Aynes süt çeşitleri sekiz lira. Çikolatalı çilekli. Dost bitkisel krema on dört lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram iki yüz elli lira. Ton balığı ikili paket yetmiş dokuz lira. Torku bulgur çeşitleri otuz üç lira. Pastavilla bronz kalıp makarna çeşitleri kırk lira.
Lavaş tortilla sekiz yaprak otuz beş lira. Sana margarin klasik paket dörtlü yüz lira. Haşlanmış suyu süzülmüş bakliyat çeşitleri, maş fasulyesi, Meksika fasulyesi, börülce, adet fiyatları yirmi dokuz lira. Salata topik çeşitleri yirmi beş lira. Cem siyah zeytin bir kilogram yüz yetmiş beş lira. Tada mısır konservesi on beş lira. Tukaş sos çeşitleri otuz sekiz lira. Çıt kapak yayla çiçek balı iki yüz doksan dokuz lira. Metin ekstra geleneksel vişne reçeli bir kilogram doksan dokuz lira. Metin geleneksel reçel çeşitleri yetmiş beş lira. Muhler salata sosu salata ve çiğ köfteler için elli lira. Sirke çeşitleri altmış dokuz lira. Et ve tavuk sosu çeşitleri kırk dokuz lira. Baharat çeşitleri kırk beş lira. Kırmızı pul biber iki yüz elli gram altmış beş lira. Nesvit kırmızı meyveli sade tahıl gevreği doksan dokuz lira. Profiterol on sekiz adet yüz yirmi beş lira. Tartolet on sekiz adet yüz yirmi beş lira. Uno çikolata kremalı kruvasan on üç lira. Nestle kakao elli beş lira. Knorr bardak makarna çeşitleri on dört lira. Gevrek ekmek çeşitleri altmış dokuz lira. Rinso on kilogram toz deterjan iki yüz seksen dört lira. Aku Baby bebek bezi aylık paketler iki yüz otuz beş lira. Bingo bulaşık makinesi kapsülü elli adet yüz seksen beş lira. Pafu tuvalet kağıdı otuz ikili yüz altmış lira. Pafu kağıt havlu on ikili doksan beş lira.
yirmili desenli peçete on sekiz lira. Playtime ıslak havlu doksanlı yirmi sekiz lira. Pafilya yüzey temizlik havlusu yüz iki adet elli dokuz lira. Komili şampuan bin mililitre seksen beş lira. Yüzey temizleyici altmış dokuz lira. Selsil köpük temizleyici sprey elli beş lira. Cif lavabo fayans temizleyici ikili paket yüz yirmi dokuz lira. Mikrofiber temizlik bezi seti beşli set yüz otuz dokuz lira. Sleepy emici külot hasta bezi sekizli paket yüz kırk dokuz lira. Orkid günlük hijyenik pet seksen dokuz lira. Makyaj fırçası ve ayna seti yüz altmış dokuz lira. Maskara yüz dokuz lira. Makyaj sabitleme spreyi yüz yirmi dokuz lira. Lip balm doksan dokuz lira. Göz kalemi elli beş lira. Saç tebeşiri yüz doksan dokuz lira. Çöp şiş yüzlü paket yirmi beş lira. Tüy sarartıcı krem yetmiş beş lira. Tüy dökücü krem seksen dokuz lira. Banyo süngeri kırk dokuz lira. Masaj başlıklı saç tarağı elli dokuz lira. Alkalin kalem pil sekizli paket doksan dokuz lira. Ton balıklı kedi yaş maması otuz dört lira. Bisiklet yaka atlet erkekler için yüz doksan beş lira. Erkek V yaka atlet yüz doksan beş lira. Bisiklet yaka atlet kadınlar için yüz yetmiş dokuz lira. V yaka atlet kadınlar için yüz yetmiş dokuz lira. Lazer kesim yüksek bel ten rengi paçalı korse yüz elli dokuz lira. Beşli patik çorap erkekler için altmış iki lira. Beşli patik çorap çocuklar için elli dokuz lira.